Herkese yeniden merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır bahsetmediğim bir konudan bahsetmek istiyorum bu videoda. Uzlaştırmacılık. Hatırlarsanız bu YouTube kanalının ilk videoları tamamen uzlaştırma sınavına yönelikti, uzlaştırmacılık sınavına yönelikti. Hep birlikte hazırlandık bu sınava. Umarım başarılı olmuşsunuzdur. Tecrübelerinizi yorum kısmına bekliyorum. Ben biraz kendi uzlaştırmacılık tecrübemden bahsetmek istedim, deneyimlerimden. Aralık ayı itibariyle sanırım yapmaya başladım. Ancak çok karamsar konuşmak istemiyorum ama ben çok fazla bu uzlaştırmacılık işinde aradığımı, beklediğimi bulamadım ve verdiğim emeğin de karşılığını alabildiğime pek fazla inanmıyorum. Bu tamamen benim işi yeni öğreniyor olmamla da alakalı olabilir ama gördüğünüz gibi video ya da ekranda uzlaştırmacı asgari ücret tarifesini yansıttım. Çünkü beni en çok rahatsız eden şeylerden biri tarifenin düşüklüğü oldu. Özellikle mevcut ekonomik durumda bu belirtilen meblağların çok düşük kaldığını düşünüyorum ben. Yapılan zam oranının da çok düşük olduğunu düşünüyorum. 2021 yılından 2022 yılına geçerken beni rahatsız eden şeylerden biri ücret tarifesi. Gördüğünüz üzere bu şekilde belirlenmiş ücretler. Benim aldığım dosyalarda benim talihsizliğim de olabilir ama yani dosya geldiği anda ben biraz incelediğimde tarafların uzlaşabilme imkanlarının olmadığını düşündüğüm dosyalardı ki zaten sanırım iki dosyamda taraflara direkt olarak ulaşamadım. Muhtara tebliğ sonucunda süreci tamamlayacağız. Öyle görünüyor. Tebligatlarla tamamlayacağız. Yani böyle dosyalar geldi. Eğer size de bu tarz bir dosya geldiyse alacağınız ücret 2022 yılında 200 lira. Eğer iki kişiden bahsediyorsak 200 ila 300 lira. Yalnız şöyle de bir durum var. Yönetmelikten hatırlarsanız burada tarifede belli aralıklar belirtilmiş. Mesela 200 ila 300 lira arasında bir ücret takdir edilecek. Bunlar tamamen uzlaştırma savcılarının inisiyatifinde olan ücretler. Bu durum da beni süreçte rahatsız eden durumlardan bir diğeri. Çünkü kendi sonuçlandırdığım dosyamda ne taraf sayısı göz önünde bulunduruldu, ne tarafların geldiği aşamalar göz önünde bulunduruldu. Yani ikiden çok kişinin olduğu bir dosyada taraflardan işte şüphelilerden ve müşteki bir kısmı teklif aşamasını geçmişken, yani artık müzakere aşamasında olumsuz sonuçlanmışken süreç, o dosyada bana 2021 yılının tarifede öngörülen en düşük ücret olan 160 liraya hükmedildi. Ayrıca şöyle de bir durum var. Yine tarifeyle alakalı bir diğer bilmeniz gereken, eğer daha uygulamaya başlamadıysanız orada yazan 160 liralık ücretin tamamına hak kazanmıyorsunuz. 160 liranın içinde yanlış hatırlamıyorsam 32 lira civarında, 31 lira 50 kuruş da olabilir.
Bu civarda bir gelir vergisi kesintisi oluyor. Yaklaşık 2 lira kadar bir damga vergisi kesintisi oluyor ve ücreti bu şekilde hak kazanıyorsunuz. Yani dediğim gibi o kadar düşük bir meblağ ki bu. Yani iş çok fazla yapıldığına değmiyor. Tabii ki taraf sayısının artması veya sürecin olumlu sonuçlanması durumunda burada da göreceğiniz üzere güzel ücretler var ama bana gelen dosyalarda tabii iş yükü de ona göre değişiyor. Bana gelen dosyalarda dediğim gibi tarifedeki en düşüğü alabilecek durumda olduğum dosyalar ki bu en düşük ücreti hak kazansanız da o kadar çok angaryası varmış ki bu işin. Yani bunu ben sınava girmeden önce arkadaşlarımla konuştuğum zaman işte ben uzlaştırmacıyım ama yapmıyorum dediklerinde çok garipsemiştim. Ama yani gerçekten bu ücretlere pek fazla değen bir iş değil. En az taraflara ulaşamamanız durumunda dediğim gibi işte tebligatlar hazırlanarak süreci ilerletiyorsunuz onlarla hiç görüşmeden ama o bile gerçekten birçok angaryası olan bir iş, tebligatları hazırlamak. Yani tüm işlemleri siz yapıyorsunuz. Hatta Telegram gruplarında gördüğüm kadarıyla yani bazı şehirlerde tebligatları bizzat uzlaştırmacılar hazırlayıp işte postaya veriyorlarmış. Benim uzlaştırmacılık yaptığım yerde öyle değil ama yani çok farklı bir de böyle de bir durum var. Ben bunun da yani uygulamada sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Çok fazla büroların ve savcıların inisiyatifine bırakılmış bir süreç. O yüzden uzlaştırmacılar açısından problemli olduğunu düşünüyorum bu durumun. Bu şekilde beni rahatsız eden şeylerden biri tarife, diğeri dediğim gibi bu kadar her şeyin inisiyatife bırakılması, bir tek düzelik ve öngörülebilirlik yok aslında süreçte. Tamamen kendi bağlı olduğunuz büroda işte savcıyla yani iş yaptığınız, zaten şöyle bir durum var. Bunun da ayrı bir dezavantaj olduğunu düşünüyorum. Ağır ceza mahkemeleri yargı çevresine göre oluşturulduğu için listeler, şöyle bir durum var. Genellikle bulunduğunuz merkezde de olsanız, ilçede de olsanız bulunduğunuz yerden farklı ilçelerde de görevlendirmeler almanız gerekiyor. Ağır ceza mahkemelerine göre belirlendiği için listeler. Bu da ayrı bir problem. Bu da bizi nereye götürüyor? Gider konusuna götürüyor. Hiç gitmeyecek olsanız bile hazırladığınız raporu bizzat teslim etmeniz gerekiyor ve yine farklı bir ilçeye geçmeniz gerekiyor. Bu tabii ki şehirden şehire fark eder. O yol mesafesi, ücreti fark eder ama bu da çok ayrı bir durum. Yani müzakere aşamasına gelindiği zaman birden çok kez görüşme gibi bir durum olabilir. Bildiğim kadarıyla bu giderlerin de hepsi karşılanmıyor. Ben henüz o şekilde bir görüşme gerçekleştirmedim ama benim bildiğim kadarıyla benim görev aldığım bölgede tamamen otobüs ücretleri karşılanıyor gider olarak. Daha fazlası değil ve dediğim gibi yani böyle bir tarifede şu anda ekonomik durum, yakıt fiyatları da düşünüldüğü zaman aracınızla ilçe değiştirmeniz zaten burada kazanacağınız ücreti tamamen gidere harcamanız anlamına dahi gelebilir. Yine problemli bulduğum diğer bir durum.
Tüm bunların dışında bunlar biraz daha maddi sebepler belki. Ama biraz da manevi olarak yıpratıcı olduğunu düşündüğüm şöyle bir durum var. İnsanların uzlaştırmacıya bakışı. Şöyle ki ben bunu da sınavdan önce çok fazla bu kadar problemli olabileceğini düşünmemiştim ama yani şöyle, kendinizi uzlaştırmacı olarak tanıttığınız zaman işte böyle bir dosya var, yani biraz bilgilendirdiğiniz, görevlendirildiğinizi söylediğiniz zaman insanlarda biraz şeyi hissediyorum. Sanki karşı tarafın lehine arıyormuşsunuz gibi. Bu benim yanlış gözlemim de olabilir. Dediğim gibi lütfen size tecrübelerinizi yazın. Yanlış anlattığım, yanlış yorumladığım bir yer varsa beni bilgilendirin ama benim gördüğüm daha çok bu şekilde ve siz onları aradığınız için yaklaşımları biraz daha farklı olabiliyor. Ben kendimi herhangi bir başka bir işle alakalı avukat olarak tanıttığım zaman pek fazla karşılaşmadığım bir tavırla uzlaştırmacı olarak tanıştırdığımda karşılaştım ne yazık ki. Biraz o açıdan da problem olduğunu düşünüyorum. Bunu da şuna bağlıyorum. İnsanlar uzlaştırmacının kim olduğunu, uzlaştırma sürecinin ne olduğunu pek fazla bilmiyorlar. Bunu da şuradan bu sonuca varıyorum. Benim kendi çevremde de insanlar işte bir uzlaştırmacı tarafından arandığı zaman, bir mesaj geldiği zaman gelip bana soruyorlar avukat olduğum için. Böyle bir şey var mı gerçekten? Dolandırıcı mıdır, şu mudur, bu mudur? İnsanların tabii haklı olduğu yerler var. Bu kadar işte bankacı olarak, şu olarak, bu olarak insanların dolandırıldığı bir ortamda birinin işte uzlaştırmacıyım, böyle bir dosyanız var, gelin görüşelim demesi insanları tedirgin ediyor. Artık bu konuda da sanırım Alternatif Uyuşmazlıklar Daire Başkanlığı'nın bir bilgilendirme mi yapması gerekiyor bilmiyorum açıkçası ama uygulamada benim yaşadığım problemlerden biri de bu oldu. İnsanlar biraz daha tedirgin ve şüpheci yaklaşıyor. Sanki karşı tarafın lehine arıyormuşsunuz veya işte insanları dolandırmak istiyormuşsunuz gibi bir tavırla daha tedirgin yaklaşıyorlar. Pek fazla güvenmiyorlar. Ya bu güven ortamını sağlamak zaten ekstra bir çaba gerektiriyor. Benim uygulamada yani dosyaların çok içeriğine, detayına girmeden neden zorlandığımı daha yüzeysel bir şekilde anlatabileceğim şekliyle bu. Biraz olumsuz bir video olmuş olabilir uzlaştırmacılık anlamında ama belki birazcık daha uygulamayı öğrendikçe, daha hakim oldukça daha rahat ilerletilebilir. Fakat ben açıkçası elimdeki işleri tamamladığımda bir süre yeni bir iş almayı düşünmüyorum. Çünkü gerçekten çok fazla gidiş geliş angaryası olduğu için beni birazcık zorladı. Ve insanlar, yani şöyle şeyler yaşadım. Tüm raporları, tüm evrakları hazırladım artık. Dosya son aşamaya gelmiş. Tek bir tarafın imzası gerekiyor. Ve tarafla iletişim halindeyiz. Geleceğini söylüyor. Sonra bir anda telefonları açmamaya başlaması ya da geri dönüş yapmaması gibi durumlarla karşılaştım. Bu gibi durumlarda süreç tekrar başladı. İşte tebligat çıkardım. Tekrar raporları hazırlayacağım. Bir sürü iş çıkacak. Tek bir kişinin imzaya gelmemesi sonucunda. Artık şöyle bir karar aldım. Bilmiyorum doğru mudur yanlış mıdır ama sanırım taraflarla direkt telefonla görüşüp ve tebligat hazırlamak gerekiyor belki de. Bunu çok fazla bilemiyorum. Siz benim yaşadığım bu problemlerle alakalı kendi deneyimlerinizi paylaşırsanız çok memnun olurum. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Gerçekten ihtiyacım var. Bu kadar hani bu sınava emek vermişken, hazırlanmışken insanların uzlaştığını görmek istiyorum açıkçası. Sadece maddi sebeplerle de değil. Bu iş, yani bu sınava çalışırken gerçekten şey duyuyordum. Hani maddiyat para için yapılmaz gibi şeyler duyuyordum ve birçok kişi de yapmayı tercih etmiyor çevremde. Gerçekten öyleymiş. Çünkü maddi olarak karşılığını alabildiğinizi düşünmüyorsunuz ama insanların en azından uzlaştığını görebilsem ya da bir noktada buluşabildiklerini görsem uzlaştırmacı olarak bu beni tatmin edecektir diye düşünüyorum ama henüz o aşamaya getirebildiğim bir dosyam olmadı ne yazık ki. Tavsiyelerinizi bekliyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hep birlikte deneyimlerimizi paylaşırsak daha iyi sonuçlar alabileceğimize inanıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.